İşte Analiz programı olarak İstanbul'da KIN and Partners'a konuk olduk ve yanımızda Mehmet Burak Küçükislamoğlu Bey var. Burak Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Mehmet Burak Küçükislamoğlu olarak şahsım 2010 yılında hukuk büromu kurdum. Yaklaşık son 2 yıldır uluslararası bir hukuk bürosunu kurucu ortağı olarak şu an Türkiye dışında da 30 ülkede faaliyette bulunan uluslararası bir avukatlık grubuyuz.
Daha çok hangi davalara bakıyorsunuz?
Burada iki ana departman var. Litigation yani dava dediğimiz bir departman. Bir de corporate dediğimiz tamamen ticari işlere odaklanan, daha spesifik dosyalar ve projeler üzerinde yoğunlaşan bir departmanımız var. Avukatlarımız ve diğer tüm yasal stajyerlerimiz de veya destek elemanlarımız da, personellerimiz de kendi uzmanlık alanlarında ve yeterliliklerine göre departmanlara ayrışmış durumdalar. Dolayısıyla burada aslında litigation dediğimiz dava departmanı iş hukukundan tüketici hukukuna varana kadar çok büyük ticari davaları da içine alan, çok spesifik davalar da içinde barındıran bir departman. Dolayısıyla çok küçük ama çok büyük davalar anlamında çok geniş bir yelpaze var diyebilirim. Corporate anlamında ise mergers, acquisitions, joint ventures adı altındaki bütün özel ve çok spesifik projeler. Onun dışında hisse devirleri, halka arzlar, özellikle biz Amerika'da da halka arz yapabilen bir hukuk bürosu olarak çok gerçekten hata kaldırmayan ve çok dikkat etmek gereken birçok ticari projede yer alıyoruz.
Ülkemiz ve yabancı ülkelerde yatırım mevduatları arasındaki farkı anlatır mısınız?
Aslında temelde birçok şey aynı temele dayanıyor diyebilirim. Şöyle ki kamu mevzuatıyla aslında özel mevzuatın çok harmanlaşmış ve iç içe geçmiş hallerini görüyoruz biz yatırım hukukunda. Özellikle bireysel ya da şirket anlamındaki tüm yatırımcılar yurt dışında yatırım yaparken mutlaka yaptıkları yatırımın sonunda bir lisans alma durumuna maruz kalabiliyorlar. Bu gibi zorlukların üstesinden gelmek için de aslında sizin yurt dışında çok sağlam, güvenilir ve işinin ehli olan hukuk bürolarıyla anlaşmalarınız olması gerekiyor. Aslında bizim en büyük farkımız şu an dünya üzerinde 30 farklı ülkede lokal ofislerimiz ve partnerlerimizle beraber müvekkillerimize bu hizmetleri sorunsuz bir şekilde verebiliyoruz.
Burak Bey, birleşme ve devralma gibi işlemleri diğer ülkelerde nasıl yönetiyorsunuz?
İşte öncelikli olarak hedefin belirlenmesi gerekiyor. Hedef sektör, hedef şirket veya hedef yatırımcı.
Diğer açıdan baktığımızda. Dolayısıyla aslında M&A dediğimiz şey çok uzun soluklu müzakereler demek oluyor. Uykuyu bir kenara bıraktığınız ve günlerce, gecelerce devam ettiğiniz çok yoğun hem alıcı hem satıcı arasındaki bir köprü görevini üstlenmeniz gerekiyor tüm M&A projelerinde. Dolayısıyla bu görüşmelerin ardından eğer bir deal aşamasına geçilmişse burada da due diligence dediğimiz en temel ama en önemli şeyin, yani durum tespitinin çok sağlam yapılması gerekiyor. Durum tespiti aslında işin en zorlayıcı ve sıkıcı gibi gözükse de işin en temel ve en önemli yanı aslında. Bu aşamadan sonra ise aslında biraz daha rutine binen ve işin biraz daha kolay taraflarını aslında geçmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında sektöre baktığımızda her sektör için M&A süreçleri birbirinden çok farklılık arz etmiyor. Türkiye'de de yurt dışında da bazı değişiklikler olsa da regülatif anlamda karşılaştığımız birçok şey aslında aynı.
Yurt dışında ceza alan bir vatandaşın Türkiye'den kendi avukatını temin etme hakkına sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Direkt aslında kendi avukatıyla kendisini temsil ettirmesi anlamında verebileceğim cevap hayır. Çünkü bizim yeterliliğimiz ve daha doğrusu bizim ruhsatımız, avukatlık kimliğimiz sadece Türkiye sınırları içerisinde kabul ediliyor. Dolayısıyla bizim yurt dışında avukatlık kimliğimizle bir davaya girmemiz veya bir projeyi bizzat bizim yürütmemiz çok mümkün değil. Fakat yurt dışında ceza alan veya Türkiye'deki avukatının desteğine ihtiyaç duyan yurttaşlarımıza önerim şu olabilir. Bulundukları ülkenin konsolosluğuna giderek oradan bu konuda destek alabilirler. En azından güvenilir avukatlar anlamında konsolosluklar kendilerine yardımcı olacaklardır.
Covid-19 yatırımları ve uluslararası nitelikli işlemleri nasıl etkiledi?
Pandeminin ilk çıktığı süreçte bizim para birimimizde dahil olmak üzere aslında dolar karşısında tüm para birimleri çok büyük değer kaybetti. Bu gibi dönemlerde işte yatırımcılar özellikle az gelişmiş ya da daha gelişmekte olan ülkelerdeki yatırımlarına biraz daha hız katıyorlar. Vietnam, Güney Afrika gibi ülkelerde, Malezya gibi ülkelerde çok fazla sayıda aslında müzakereler içerisinde bulduk kendimizi. Şu anda da müvekkillerimiz içerisinde özellikle bu ülkelerde çok fazla yatırım yapan, yatırım süreçleri devam eden, dolayısıyla da az önce söylediğimiz M&A projelerini başlattığımız birçok projemiz var.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.